Oo mantar.
Sayılar bitti.
Neydi bu, ceyranın şapkası mıydı? M- mantar neyi mi buldun?
Oo.
Ne arıyorsun burada? Bu da tozak mantarıymış. Gördün.
Şu ekip gelsin, elini ayağını yıka. Kaç oldu? Sektirme yarışı yapalım mı? Veren yakalarsa döver.
Ben e, ben Ali, biliyor musun?
Mantara mı geldin?
Biliyorum, ben mantara geldim. Hani o o, o dediklerimizden biz <laughs> biliyor musun?
Bu macerada bize ne anlatacaksın? En son sizinle e, denizin kıyısında beklemiştik.
Evet, e, köylüler bizi iyi karşıladılar sağ olsunlar. <laughs> Yani biliyor.
Oo mantar. Mantar arayışı başladı ama var mı bilmiyorum. Bu mantar iniyor mu?
Evet. Bu mantar yenir, bu mantar çayır mantarı.
Say mı diyorsun ya?
En güzel. Tüm Türkiye'nin kültür mantarı diye yetiştirdiği mantar.
Ha, içi kırmızı bu.
Milli yiyeceğimiz. Milli yiyeceğimiz.
Ha.
Bunu pişirmeden de yiyebilin, kesin garanti.
Tutmaz.
Tutmaz.
Bir tane bulduk. Siftah. Bak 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 bak. Ama bu belki de zehirli bir cins de olabilir. Yok, güzel. Gayet iyi.
Vallahi arkamı önüm terledi lan.
Vallahi ben de geberiyorum, mantar toplamaz.
İnek yalamış gibi oldu her tarafım.
Ta nereden tırmandık şuna bak.
Açılıyor benim arkada açılıyorum.
<laughs> Ala ne arıyorsun burada?
Burada bir kuş bakışı yapıyorum.
Mantar mı arıyorsun?
Mantar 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 topluyoruz. Bir tane bulduk.
Hani yok ola. Sen bulamadın mı?
Kemer özü bana yaramıyor.
Niye la yoruldun mu?
Havası ters geliyor.
Vallahi ta o aşağıdan tam karşıdaki tane mantar gördüm. Karşıda karşıda hatta burada da var. Aha bir tane de burada. Şu. Şu. Bakın. Mantar. İki de burada. Bayağı güzel.
Mantarı. Ana bir tane kocaman buldum. Kanka böğün karı bize veriyor.
<laughs> Aa.
Bak kanka bak güzelliğe bak büyüklüğe.
Aa. İki tane de burada.
Bak bak bak. Aha.
Burada var ama bunun zamanı geçmiş. Oradakilerin de zamanı geçmiş. Bu yenmeyen bir tür tozak mantarı. Şöyle yaptığımız zaman bakın içi bembeyaz. Bu da tozak mantarıymış. Gördüğünüz gibi. Yorulduk. Bu mantar işi akıl işi değil. Aha. Sabahtan beri üç dört tane anca bulabildik. Olanı bu. Bu depe tırmanılacak. Geldiğimiz yer bura. Bulduğumuz mantar da bu. <laughs> E tabi bazen böyle mantar bulunca şu bir, şu iki, yorgunluk neyi kalmıyor. Hele şuna bakın. Şu da üç. Gördün mü? Aa, mantar. Yorgunluğum gitti ha. Buradan gördüğüm kadarıyla şurada üç dört mantar daha var. Ama güzel mantar. Fakat tozağmış. Hah, boşa geldik. Depeyi yarıladıydım ama tozak çıktı. Şimdi tekrar bu tarafa tırmanacağım.
Oy dağlar, yalçın dağlar, dumanı hırçın dağlar. Al sana bir mantar daha. Beyzbol topuna ya da pimpon topuna benziyor. Canım çıktı ama. Hah.
Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sayıyorsunuz mu? Alfabede sayılar bitti. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
Daha gidiyor la. Daha bir de orada var.
Ee, Türk bitti artık, Çin sayısına geçeceğiz.
<laughs>
La sen de Allah'ım.
Mantarı neyi boş, bir de şu çiçek çeşitliliği çok hoşuma gitti ha. Her türlü çiçek var. Hele bak şurada bir tane daha var. Bunun adı neyse. Bu da çok güzel bir çiçek. Vallahi bak. Korona böyle yapacağım. Lan ne güzelmiş bunlarla. Vallahi bak.
Kim yapamıyor? Mevlam nerede kaldı değil mi?
Bunun da yendiğini biliyorum ama yine de bilmiyorum alsam mı almasam mı. Bu biraz farklı. Bakın. Bu tür de yeniyor herhalde. Buna ne diyorlar bilmiyorum ama yendiğini biliyorum. Ah. Bakın sinekleri görebiliyor musunuz? Çok fazla sinek var. Her yerdeler. Bak hemen kondular. Allah. Bu sene ne olmuş buralara ya?
Dağlar, yalçın dağlar, dumanı.
Şu anda hedefe kilitlendim. Bir mantar gördüm galiba. Evet. Tam da önümde. Yanında da inek pisliği var, mayıs. Şöyle koyalım mayısın üstüne. Mantarımızı güzelce keselim. Evet. Biraz zamanı geçmiş, kurtlanma var. Fakat bu yoklukta idare eder. Bu sene yağmur olmadı. Kuru kuru ille bir yani tam mantar iyi ama kuru.
Foto foto.
Neydi bu, Ceyran'ın şapkası mıydı?
Evet evet. Siz bilmezsiniz, sene bin üç yüz on altıda C R vardı, C R.
Dallas mıydı o dizinin adı?
Dallas. Bir de Kartallar Yüksekten Uçar vardı.
Aa. Aa.
Orada C R vardı.
Bir de Michael Jackson vardı rahmetli.
Michael Jackson vardı, o ondan önce, o daha bebeydi o zamanlar.
Pepsi reklamında çıkardı.
Ha, böyle şapkayı çıkarttığı zaman C R çok severdim. Aynı o hatırlıyorum.
Biçer döverleri neye vardı la?
Zaten Mantar deyince aklıma Ciğer gelir. Ben de çok severdim onu. O da benim gibi çok yakışıklıydı.
Öldü mü ki o?
Ölmüştür tabii ya o zaman.
Bir de Babi mi vardı, Ewing miydi, bir şey vardı. Ewing ailesi miydi la? <laughs>
Ha.
Şu mantardan bayağı var da bunlar ne bilmiyorum. Bakın bir acayip altı falan. Mandalina gibi. Bizim burada buna ayı mantarı diyorlar ama sürüsüne bereket. Şuna bak. Yeniyor mu yenmiyor mu kesinlikle bilmiyoruz. Onun için dokunmadan geçiyoruz bunlara. Dağının başında zehirleniriz zehirleniriz de. Kurtaran da.
Şu ekip gelsin, elini ayağını yıkasın, bir oturacak yerini bulsun.
Valla bir beyaz araba geliyor bakalım da kim o bilmiyoruz. Otur gözüne döndü o araba. Ah. Kösüldük, bir de aşağı inmesi var şimdi. Toplaması güzel mantarı ama hem biraz da yağmur atmaya başladı, hava bozuyor. <laughs> Ali ağam kısa günün kârı ha.
Evet arkadaşlar, e, burada, burada yaklaşık yirmi beş kilo var. Pazarda tahmini otuz dokuz liraydı marketlerde kilosu.
Kilosu. Ana.
Hesaplayacak olursak kırk desek dört yüz yedi yüz elli liralık ne mantar var, Allah bereket versin.
<laughs>
Yani yakıtımız on beş lira yakmıştır araba buraya.
Buradan çıkarttım onu.
Oo, bugün çıkarttık yemeği. Abi bir tane kalas alacak. Tamam, yarın bana inşallah bir aksilik çıkmazsa.
Orada gölet var. Kökünden kopartmıyorum ben, böyle yarıdan kesiyorum. Bakın hep kökleri burada kalıyor. Seneye bir daha çıksın. Anam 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 anam. Burada bir tane daha var. Onu da alacağım şimdi. Evet, şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Konumuzla ilgisi yok ama ben şu mantarları görünce kafayı sıyırdım arkadaş. Hele bir bakın, hele bir bakın. Şunlara bir bakın la. Tam da inek bokunun üstünde çıkmış ama olsun. Aa, gelin de. Burada var. Şunları keselim yalnız. Bu çürümüş ya, neyse gene de işimize yarar.
Kaşım değil de gözüm beni ağlatan, Gelin sürmelim oy. Aman bu güzellik Kadir Mevla'dan, Mevla'dan alırım aklını da koymam seni. A gelin, a gelin, sürmelim oy. Sağ olun, sağ olun.
Ağzına sağlık Ali ağa.
Sağ olun. Şunu niye almadık?
Ne bileyim görmedim onu da sen al ya.
Vay anam.
E şarkı söyledin, sana bir sürprizimiz olsun ya. Eğer karşıdakiler taş değilse mantar arkadaş. Köşeyi döndük. Evet taş değil mantar. Orada var, orada var. Şu çok güzelmiş yalnız ha. Şu da güzel. Bu da güzel. Bir tane de burada. Hmm. En güzeli de bu. M- mantar neyi mi buldun?
Mesela. Oo, hem şuna bak, şuna, şuna.
Ne bunun cinsi la?
C R'ın foteri gibi C R'ın.
Vallahi la.
Dallas'ta C R olurdu bilir misiniz?
La bilmemiyiz la.
C R'ın foteri gibi.
Öbürünün adı neydi?
Aba bak. Onun adını bilmiyorum.
Anam anam.
Aba bak.
Kütür kütür la, et gibi la.
Ha.
Ana.
Bak bunlar da kardeşi kardeşi.
Koma, hiçbirinde koma.
Görüyor musun? Bunlar da kardeşi. Şu da amcasının oğlu. Oh.
Ker gibi bir tane daha. Hem de yeni çıkmış bu ha. Abori. Bir tane de şurada var. O da güzele benziyor. Ha. Ama bu hapı yutmuş ha, bu tozakla. Te. Yorulduk, ellerim ne titriyor hala. Çekiyor mu telefon?
Benim çekiyor da benim internetim yok.
Aa, yoruldun mu sen de?
Yoruldum la. Çok yoruldum.
Üç tane mantarın peşine anasını satayım. Dokuz depe. Hiç bu kadar uzağa gelmediydik be.
Vallahi la. La pazarda beş liraya almaya dövüyorlar la.
<laughs> Vallahi.
Şuna bak la.
Ama spor yapmış olduk.
üç kilo on beş lira tutar la.
<laughs> Sabahın yedisinden beri biz dolanıyoruz. Saat kaç? Saat on bir kırk iki.
Vallahi ya. Ya bu saatten sonra spor yapsan ne olacak ya? Bu saatten sonra bize yolun inişi lazım ya.
<laughs> Ya belki faydası olursa sağa sola.
O, oğlum mu ki? Oğludur la. Bir güçlendi.
Kirteli.
Bir girteli, girteli.
Ne oluyor? Ee, yama tırmandığın için.
Evet, evet. Güce güç katar ya. Acı acıya su sancıya demiş.
<laughs> Tabii canım.
Bunların faydası olur. Böyle şeylerin.
Yani mantar bahane ya.
He.
Baksana. Çankırı ilimizin güzide ilçesi Ortaköy'deyiz.